Hoş geldiniz. Bugün hamur kızartması yapacağız. Buna pişi de diyorlar fakat biz hamur kızartması olarak biliyoruz. İsmini öyle biliyoruz. Onun için 6 su bardağı un bıraktım yoğurma kabıma. Yarım paket de yaş maya bırakacağım şimdi. Çok az da bir tuz attım çünkü benim çocuklarım bunu balla yiyorlar. Tuzlu olmasını istemiyorum. Evet, yarım paket de yaş maya bırakıyoruz içine. Mayam buzluktaydı, çıkardım. Üfeliyorum içine. Suyumu da ılıtmıştım. Şimdi suyumu da bırakıyorum. Mayamı iyice ezdikten sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Ilık suyla yoğurmamızın nedeni daha çabuk mayalansın, beklemeyelim, zaman kaybı olmasın diye. İsterseniz yani ılık normal suyla da yoğurabilirsiniz. Evet, hamurumuzu güzel yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sonra da ağzına üzerine poşet geçirip mayalanmaya bırakacağız. Zaten ılık suyla yoğurduk, inşallah çabuk mayalanır. Evet, hamurumuzu yumuşak bir hamur yaptık gördüğünüz gibi. İyice de bir 5 dakikada böyle yoğuralım ki hasıl olsun diye. Eğer yakınlarınızda fırın varsa kesinlikle bu hamuru yoğurmanıza gerek yok. Ekmek hamuru alın, onunla da oluyor. Çok güzel de oluyor. Benim evimin karşısında hemen fırın olduğu için ben hamur yoğurmam pek yani. Alırım oradan ekmek hamuru, öyle kızartırım. Ben size göstermek için bugün yaptım. Ancak hamur fırın falan kapalı olduğunda öyle zamanlarda yoğuruyorum yani. Yoksa hep ekmek hamuru alıyorum. 3 tane ekmek hamuru alıyorum. Bu 6 tane su bardağına mukabil geliyor. Evet, hamurumuz çok güzel oldu. Kıvamına da geldi. Yumuşacık bir hamur oldu. Şimdi bunun üzerine poşet geçirip benim oturma odama güneş vurmuş, ısınmış orası. Oraya götürüp bırakacağım ki mayalansın bir yarım saat, 40 dakika. Ondan sonra hamurlarımızı açıp kızartalım. İnşallah. Evet, hamurumuzu gördüğünüz gibi böyle yumuşacık bir hamur oldu.
Güzel hasır oldu. Artık kabımıza yapışmıyor. Gördüğünüz gibi toparlanıyor. Şimdi bunun üzerine muşamba poşet geçireceğiz. Poşet geçirin. Poşet geçirdiğiniz zaman çok çabuk mayalanıyor. Altını da sıkıca böyle kapatın. Bunu evin en sıcak köşesine bırakacağım. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi poşetini açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Sıcak bir yere koymuştum. Zaten ılık suyla da yoğurmuştuk. Şimdi küçük küçük toplar alıp hamurumuzu kızartacağız. Elimi tabii ki sıvı yağa batırıyorum. Oğlum burada çekiyor diye anne elini yağa batırdığını da söyle. Hiçbir detayı atlamıyor. Evet, hamurlarımızı böyle bir porselen tabağın içinde elimi yağa batırarak tabağımı da yağladım. Açtım. Şimdi yağım da kızdı, yandı iyice. Yağın içine atıyorum. Evet, tabağımın içinde şöyle birazcık yağ bırakmışım. Oradan tabağı yağlayarak bırakıyorum. Yani suyla da olur. İlle yağlamanıza da gerek yok ama su sıçrar biraz. Evet, toplarımız böyle cevizden büyük, cevizden büyük, mandalina kadar mı diyeyim? Evet, mandalina kadar alıyoruz. Çok güzel oluyor. Arasına peynir bırakıp yiyebilirsiniz. Benim çocuklar bala batırıyor. Bala da batırabilirsiniz. Evet, kızaran pişilerimizi veya hamur kızartmalarımızı borcama alıyoruz.
Evet, pişilerimizi kızarttık. Hazır yemeğe. Şöyle içini de açayım, size göstereyim. Kesinlikle hamur kalmıyor. Çok güzel pişiyor. Dediğim gibi ille evde hamur yoğurmanıza gerek yok. Eğer fırın varsa, ekmek hamuru bulabiliyorsanız onunla da kızartabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Afiyet olsun.